Telefonunuz çalıyor. Bakıyorsunuz bilmediğiniz bir numara. Telefondaki kişi iyi günler diyor. Arkada çalan telefonlar, bilgisayar ve yazıcı sesleri duyuyorsunuz. Telefon dolandırıcıları sizi aradıklarında güveninizi kazanmak için banka, karakol ya da devlet dairesine ilişkin sesleri taklit ederler. Bankamız tarafından aranarak internet bankacılığı ve kart şifresi, S M S ile iletilen mobil onay kodu ya da tek kullanımlık cep anahtar şifre bilgileri hiçbir zaman istenmez. Şimdi telefondaki kişi sizi ikna ettiğini düşünerek vereceğiniz cevabı bekliyor. Peki ne yapacaksınız? Bankacılık işlemlerinde kullandığınız şifre bilgilerinizi hiç kimseyle paylaşmayın ve görüşmeyi sonlandırın. Şüphe duymanız halinde hemen sıfır sekiz yüz elli yedi yirmi dört sıfır yedi yirmi dört numaralı İş Bankası telefon şubesini arayarak bilgi verin. Tanımadığınız numaralardan gelen aramalara karşı her zaman dikkatli olun. Güvenli günler dileriz.